bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir Eylül akşamı on arkadaş iki sandala binerek Florya'da geziyorlardı. Bir aralık deniz köşkünden bir sandalın kendilerine doğru geldiğini fark ettiler. Herkes gürültüyü kesmişti. Atamızın gür, aynı zamanda müşfik sesi duyuldu: Çocuklar, eğlentiniz çok hoşuma gitti. Aranızda bulunmayı arzu ettim. Gençler bu ani ziyaretten son derece memnun ve heyecanlı, derhal Atatürk'ün bizzat kullandığı sandalı aralarına alırlar. Üç sandal mehtaba karşı yol alırken Atatürk: Aferin çocuklar, Türk gençleri hem çalışmasını hem eğlenmesini bilmelidir. Memleket sizindir, çalışın ve eğlenin, der. Gençler hep bir ağızdan bütün millet gibi kendilerinin de minnettar oldukları bu güzel vatanın güzelliklerinden onun sayesinde yararlandıklarını tekrar tekrar söyleyince Atatürk yine: Çocuklar, der, ben bu inkılabı sizin babanızla, dayınızla, ananızla, velhasıl bütün vatandaşlarınızla yaptım. Bu sizin hakkınız. Ancak görüyorum ki bana karşı güveniniz çok kuvvetli. Size bir soru soracağım. Kabiliyetsiz bir milletin başında bulunsaydım bu inkılabı yapabilir miydim? İçlerinden Sadi adında biri atılır. Atam, der, siz kabiliyetsiz bir milletin başına gelemezdiniz. Çünkü kabiliyetsiz milletten böyle şef çıkmaz. Atatürk heyecanla ayağa kalkarak bu gencin elini sıkar ve bunu söylemenizi bekliyordum, der.